Evet, kıymetli e, Ataşehir basınımız, e, Ataşehir Giresunlular Derneğimizin e, yeni yerinde, yeni merkezinde e, bizleri yalnız bırakmadığınız için, bu davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizler Ataşehir Giresunlular Derneği Yönetimi olarak e, Aralık ayında göreve geldik. Ee, çalışmalarımıza hızlı bir şekilde başladık. E, tabii Ramazan ayı girdi. Ramazan ayı çalışmalarımız, sonrasında kan organizasyonları çalışmalarımızdan beraber e, yeni yerimizin de arayış içerisindeydik. Bugün e, Ataşehir Giresunlular Derneği'nin merkezi e, Küçük Bakkalköy Su Deposu mevkiinde. E, lokasyonu güzel, hemen önümüzde e, metronun olduğu, ulaşımı kolay e, bir merkezimiz oldu. Burada e, Ataşehir'de bulunan dernek başkanlarımızla, yöneticilerimizle, toplumumuza, Giresun'umuza, Ataşehirli hemşehrilerimize hizmet etmek için e, yeni merkezimizde var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. E, bugün bizlerle beraber olan e, yönetim kurulu üyelerimize, bizlere destek olan, yanımızda olan bütün kardeşlerimize, hemşehrilerimize yeni merkezimizin açılışında güzel bir Giresun sıcaklığı ortamını oluşturmamıza vesile olan, bizlere destek olan bütün kardeşlerimize teşekkür ediyorum.
Bir şey söylüyor musun?
Ee, başkanım, öncelikle bizleri davet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet. Ha.
Ataşehir Giresunlular Derneği'nde bir dönem başkanlık yaptınız, sonra bir ara yönetim değişikliği oldu. Şimdi yeni dönemde ne tür hedefleriniz vardır? Ataşehir'de Giresunlular e, bundan sonraki süreçte gücünü nasıl daha net bir şekilde hissetmiş olacak?
Ataşehir'de e, Giresunlular Derneği'nde e, daha önce e, iki dönem görev yapmıştık. E, sizlerin de bildiği ve söylediği üzere. E, yeni dönemde yine güçlü bir ekiple beraber e, sahadayız. E, Ataşehir'de e, bulunan e, bütün köy dernek başkanlarımızla, iş insanlarımızla, e, Giresun Federasyonu Başkan Yardımcımızla, Giresun Vakfı Başkan Yardımcımızla, Giresun Sağlık Çalışanları e, Dernek Başkanımızla, e, işte Kadosan Otosanayi Sitesi'nin e, yeni görevi bıraktığı e, başkanıyla, İnönü Mahallesi muhtarımızla, e, Kaymakamlık Sosyal Yardımlaşma önceki dönem müdürümüz e, Hüseyin Bey'le e, güzel bir ekip oluşturduk. E, bizlere güç verdiler. E, el birliğiyle, güç birliğiyle e, Ataşehir'de e, ilerleyen süreçte e, yaz sezonunun bitiminde güzel çalışmalara imza atacağız inşallah. E, Tabii ki son zamanlarda, son iki senelik, üç senelik zaman diliminde özellikle ülkemizin ciddi anlamda bir deprem sıkıntısı var. Burada Giresun'lular Derneği olarak afet gençlerimiz özellikle afet eğitimleri aldırarak kendi bünyemizde bir ekip kurmayı planlıyoruz. Hem ilk yardım eğitimleriyle beraber gençlerimizi bu çatı altında toplayarak gençlik şöleniyle beraber birlik, beraberlik adına kaynaşma, tanışma, dayanışma, gençleri de önümüzdeki yıllarda bizler bu görevi bıraktığımız zaman burada hem birbirini tanımış hem Ataşehir'de güçlü bir Giresun yapısını oluşturmuş, güçlü bir Giresun birlikteliğini oluşturacak genç nesilleri bu çatı altında toplayarak hem tarihsel anlamda hem sağlık anlamında bilgi, birikim, bilinç eğitimleri öğretici dostlarımızla burada bu çalışmaları yaparak hem gençlerimize hem toplumumuza hem kendi içimizde şu an birlik beraberliği oluşumu adına yarın yerelde ve genelde işlerimizdeki öne çıkan kardeşlerimizi de siyasette değerlendirmek adına Ataşehir'de güçlü bir Giresun birlikteliğine ihtiyaç var. Bunu da biz Ataşehir Giresunlular Derneği çatısı altında bir araya getirdik. İnşallah burada bizlere destek olan bütün dernek başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Güç birliği oluşturan Giresun ismini Ataşehir'de altın harflerle geçmişte en üst seviyede insanların gönlünde, kalbinde bir noktaya yazdırmıştık. Bundan sonra da inşallah Allah'ın izniyle bu çalışmaları yapacağız. Mesele gönüllerde olmak, mesele gönüllerde dokunarak insanlarımıza, toplumumuza hizmet etmek. Burada biz Ataşehir Giresun'lular Derneği olarak bunları yapmak için canı gönülden mücadele edeceğiz. Ataşehir'de Giresun'un kalbi Ataşehir Giresun'lular Derneği'nde atıyor. Bütün hemşehrilerimizi Ataşehir Giresun'lular Derneği'ni ziyaret etmeye, bu çatı altında birleşmeye davet ediyorum.
Başkanım, klasik bir soru ama cevap vermeyebilirsiniz. Şimdi güçlü bir Giresun'dan bahsediyorsunuz. Biliyorsunuz Ataşehir'de de yeni bir dernek daha kuruldu.
Evet.
Şimdi e, Ataşehir'de Giresunların birlikte hareket edebilmesi için, güçlü bir şekilde hareket edebilmesi için e, parçalanmadan tek e, bir çatı altında e, mücadele vererek olur. Böyle bir çalışmanız olur mu ileride? Şu anda bilemiyorum ama yani birlikte onları da davet edip bu çatı altında mücadele vermeleri açısından bir teklifiniz olabilir mi kendilerine?
Ee, olur tabii ki. Burada e, Bu dernekler, sivil toplum kuruluşlarının çatılarını e, burada topluma hizmet etmek, insanımıza hizmet etmek, elimizden geldiği kadar onların bize ihtiyacının olduğu zamanlarda e, onların yanında olup destek olmak. Burada Giresun kimliği taşıyan herkese e, bu e, kapı her zaman açık. Ataşehir'de yaşayan bütün Ataşehirli hemşehrilerimize, sadece Giresun değil, Ataşehir'de yaşıyoruz. Ataşehir'de e, yaşayan dört yüz elli bin nüfus bizim e, hemşerimiz. E, bizlerin kapısı herkese açık. E, tabii ki e, durum ve şartlar el verdiği zaman bir araya geliriz, istişare ederiz. Geçmişte zaten o arkadaşlarımızın e, büyük bir bölümü bu çatı altında e, birlik, beraberlik içerisinde mücadele ediyorduk. E, biz de geçmiş dönemde görev yaptığımızda hep oradaki arkadaşlarımızın hep yanında olduk. Siyaseten, siyaset yapmak isteyen arkadaşlarımızın, abilerimizin yanında olduk, destek verdik. Ee, onlarla da daha bir araya gelmedik ama bir araya geliriz, istişare ederiz. Önemli olan burada Giresun birlikteliğini oluşturmaksa herkesi kucaklamak lazım. Yoksa e, bir tane değil on tane dernek daha kurabiliriz. Geliriz yedişer kişi bir araya, on tane daha dernek kurarız. Ama burası siyaset yapma yeri değil. Burası gönüle dokunma yeri. Ee, biz burada bütün hemşerilerimizi kucaklayacağımızı düşünüyoruz. Birlik, beraberlik içerisinde ayrışma değil, bir arada olmak için biz burada emek veriyoruz, mücadele veriyoruz. Buradaki yönetici arkadaşlarımız bugün vakitlerini ayırıp, zamanlarını ayırıp, paralarını harcayarak bu derneği ayakta tutmaya çalışıyorsa, mücadele ediyorsa burada bir gönül birlikteliği var. Biz burada bütün Giresun gönül birlikteliğini oluşturmak için elimizden geldiği kadar kimseyi kırmadan, dökmeden herkesi kucaklayarak e, biz birlikte büyük Giresun ailesiyiz diyerek inşallah hep beraber e, Ataşehir'de çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Teşekkürler. Teşekkürler.